Bakın yönetimde de kadın arkadaşlarımız var, kadın yoldaşlarımız var. Teşekkür ediyoruz. İyi ki kadınlarımız var, iyi ki her yerdeyiz, iyi ki sesimiz çıkıyor, iyi ki soluğumuz var, iyi ki kadınız ve güçlüyüz ve birlikteyiz.
Birlik ve beraberlik şölenimize hoş geldiniz. Şölenimize katılan siz değerli misafirlerimizi ve tüm canlarımızı sevgi, saygıyla selamlıyorum. Derneğimiz bin dokuz yüz doksan dört yılında İbrahim Dükel ve köyümüzün büyükleri tarafından kurulmuştur. Biz on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde görevi devraldık. Öncelikle bizden önce görev alan kurucu başkanımız başta olmak üzere emek sunan ve derneğimizin bugünlere gelmesine vesile olan dernek başkanlarıma ve büyüklerime sonsuz teşekkür ederim. Hepinizin bolca eğlendiği, mutlu ayrıldığı bir şölen olmasını diliyorum. Yönetimim ve kendi adıma iyi eğlenceler diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben de hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel güne hoş geldiniz. Bu güzel organizasyon için dernek başkanımıza, yönetimine teşekkür ediyorum. Erzincan her yerde, hükümet her yerde Allah'a şükür. Avrupa'da da, dünyada da hemşehrilerimizle her zaman onur duyduk, gurur duyduk. Erzincan demek birlik beraberlik demek. Erzincan demek aşure demek. Erzincan demek mozaik demek. Erzincan demek Türkiye'nin çimentosu demek. Erzincan demek kardeşlik demek. Erzincan demek can demek. Bu güzel organizasyon için tekrar başkanımıza selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çıragediği'nin derneğinin bu gecesine katılan, bu salonu dolduran tüm hemşehrilerime, tüm refahiyelilerine ve Çıragediği dostlarına tekrar ben de başkanım adına, yönetim adına teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Bugüne kadar Cumhuriyete bağlılıklarından dolayı, Atatürk'e bağlılıklarından dolayı, demokrasiye bağlılıklarından dolayı Çıragedikleri bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki demokrasiye sahip çıkıyorsunuz, iyi ki Atatürk'ün yolunda yürüyorsunuz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun değerli dostlarım.
Biliyorsunuz ben Erzincan doğumluyum. Erzincan'ın S S K Hastanesi'nde, babam S S K Hastanesi'nde işçiydi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdum. İlkokula Erzincan'da gittim ve bir tür hemşerinizim. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ümraniye adayıyım. Belki beni tanıyorsunuzdur. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin on iki yıl milletvekilliğini yaptım. İki dönem genel başkan yardımcılığını yaptım. Kemal Kılıçdaroğlu ile siyasete başladım. Benim hem üstadımdır, hem evladı gibi büyüdüm. Genel başkan benim yakın arkadaşım. Ekrem İmamoğlu da yakın dostum. Bunu şunun için söylüyorum. Ben Türkiye'nin en kolay seçilecek bölgelerinden aday olabilirdim. Deniz kıyısından aday olabilirdim. Oyumuzun yüksek olduğu yerlerden aday olabilirdim. Ama ben İstanbul'un en zor görünen ilçesini kazanmak üzere Ümraniye'den aday oldum.
Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar, Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar, o yan aman nasıl da tek çalıp oynamaktan tek kurban tek hoca, kolundan can kalmadı tek kurban tek hoca, tek çalıp oynamaktan tek kurban tek hoca. Eskerden gelenlere zalimsin eller inceler, analar kız beslemiş yoncalar yoncalar. Eskerden gelenlere zalimsin eller inceler.
Makaram sarmalar, lo kız söyler gelin ağlar. Makaram sarmalar, lo kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem, lo Asyem karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem, lo Asyem karalar bağlar. Lo perde, lo perde, zülfün yüzüne perde. Evliyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle.
Gittiğim günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Kömür gözlüm, şirin sözlüm, sevmişim ya, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Gülersen bize uğra, satmaya keman Köze uğra, benden başka seversen, dermansız elde uğra. Benden başka seversen, dermansız elde uğra. Zatına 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 yar, zatına yar, zatına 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 yar. Uyu zatımıza, çıkmaya kazere, çırga mırga, başına sarga, tutuna yar, tutuna yar. Hadi hadi.
Grup bin dokuz yüz doksan dörtte Çıragediği Köy Dernek Derneği'ni kurdum sekiz arkadaşla. Tabii o, o zamandan otuz bir sene geçmiş. Şimdiki başkanımıza başarılar diliyorum. Yani çok güzel bir gece oldu. Muvaffakiyetler dilerim şimdi.
Bu bizim ilk dernek şölenimiz yönetim olarak. E, dolayısıyla biraz heyecan, heyecanımız da var. Sanırım heyecansız olmuyor. Çok güzel bir kalabalık oldu. Köyümüze yakışır bir şölene imza attığımızı düşünüyoruz. Her şey güzelim Çıragediği için. Ben onuncu dernek başkanıyım ve köyümüzün ilk kadın dernek başkanıyım. Benimle birlikte yönetimde iki bayan arkadaşım daha var. Ee, onlar da yönetimde canla başla çalışıyor. Ekip olarak güzel bir ekip ortaya çıkardık. Bu şölene de iki aydır çok iyi hazırlandık. İnşallah emeğimiz boşa gitmez.
Bütün misafirlerimize, gelen bütün arkadaşlar ve dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız, onurlandırdınız. Çok mutluyuz. Yönetim ve arkadaşlarım adına tekrar teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyız ama Erzincanlıyız.
Çıragediği Köy Derneği Sosyal Medya Danışmanı ve te- sekreter. Güzel bir gece olduğuna inanıyorum. Tüm Çıragedikliler, kendi insanlarımız, yani köyümüzün insanları, Erzincanlılar ve misafir diğer illerden gelen, yani Sivas'tan, Tunceli'den, oradan gelen misafirlerimiz, hepsine teşekkür ediyorum. Köy desteğimize, köyümüze destek veren herkese teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum bu arada.
Yönetim arkadaşlarım.
Bugün için herkese çok teşekkür ediyorum. Çok yorulduk ama değdi. Çok güzel bir gün oldu. Harikaydı. Devamına inşallah.
Erzincanları coşturdunuz yani.
Evet, Erzincan'ı coşturduk. Bir Sivaslı olarak, <laughs> Sivaslı olarak, Erzincan'ın gelinleri olarak Erzincan'ı coşturduk.
Evet.
Güzel bir etkinlik oldu. Başarılı bir etkinlik. Kadın bir dernek başkanının yapmış olduğu bir etkinlik. Kadınların olduğu her platformda güzelliklerin geleceğini her zaman dile getiriyorum. Bir kez daha söylüyorum. Kadınlar her yerde olmalı. Ee, Cuma akşamı burada yine bir Ayeder gecesi yaptık. Ee, bir kadın dernek başkanı olarak e, özellikle Erzincan'da kadın dernek başkanlarının yapacağı bütün organizasyonlara bizzat destek vereceğim. Başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. Her şey Erzincan için güzel olsun. Teşekkürler.
Çıragedik köyümüzün bu güzel gününü oluşturan dernek başkanı Filiz Hanım'a, yönetim kuruluna, bütün köylümüze, bütün davetli arkadaşlarımıza, gelenlere teşekkür ediyoruz. Birlik, beraberlik içinde köyümüzü güzelleştirmek istiyoruz. Herkesten bu konuda destek istiyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Derneğimizin ilk kadın başkanı e, sevgili Filiz Laçin'e bu güzel günde bizi e, bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir gün oldu. Arzu Şahin'in birleşmesi, bizim arkadaşların burada olmasıyla ilgili derneğimize çok güzel bir gün geçirdiği için çok teşekkür ediyorum.